Biraz hayal,
Biraz gerçek.
Biraz teknoloji,
Biraz insan.
biraz iş,
Biraz eğlence.
biraz sanat.
Biraz kültür.
biraz ondan,
Biraz şundan.
biraz biraz.
Herkese merhaba. Ben Ecehan Kurdoğlu. Ata Holding sponsorluğunda gerçekleştirdiğimiz podcast serimize hoş geldiniz. Birçok konuya değinip hayallerle sonlandıracağımız bir sohbete devam ediyoruz. Bugünkü konuğum Özgür Çetinkaya, TAB Gıda Co C E O'su. Hoş geldiniz Özgür Bey.
Hoş bulduk Ecehan.
Şimdi size...
Öncelikle nazik davetin için teşekkür ediyorum.
Tabii ki, ne demek.
Yayınlarını da çok yakından takip ediyorum. Başarılar, tebrikler.
Teşekkür ederim. Bugün de güzel bir sohbet olacak diye düşünüyorum. O zaman ilk sorumuza başlayalım. Küçük bir şehirde doğup Ankara'da üniversite eğitimine başladınız. Sonrasında İstanbul'da bir iş kariyerine sahip oldunuz. Bu yolculuğunuzun başlangıcı ve gelişimi hakkında bize daha detaylı bilgi verebilir misiniz? Yani size biraz kısaca tanıyalım istiyoruz.
Tabii ki ben bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Bolu'nun üç bin nüfuslu Seben ilçesinde dünyaya geldim. Babam matematik öğretmeni, annem ev hanımıydı. İlkokulu ve ortaokulu Seben'de okudum. Daha sonra lisede Bolu Atatürk Lisesi'ne geçtim. O dönemden aklımda kalan dedem marangozdu, küçük bir yerde.
Hmm.
Tabii eğitim çok zordu. Yokluk vardı diyeyim. Yokluktan kastım eğitim için öğretmenlerimiz çok yoktu. İşte matematik dersine fen hocamız geliyordu. İngilizce dersine oranın kaymakamı, en üst amir, kaymakam geliyordu. Dolayısıyla böyle bir ortamda yetiştim. Dolayısıyla çok fazla eğitim anlamında iyi bir eğitim alamadım.
Kardeşiniz var mıydı?
Ablam var bir tane.
Hı hı.
İşte boş zamanlarımda böyle dersler boş geçerdi çoğu zaman. Ee, dedemi hatırlıyorum. Dedemin marangoz dükkanına giderdim. İşte orada tahtalardan bir şeyler yapardık boş zamanlarımızda. İşte dedemden bana böyle bir ne bileyim ilham oldu. İşte oyuncaklar yapardı bana.
Aa.
Arabalar yapardı tahtadan. Hani beraber yapardık.
Hı hı.
Hatta arkadaşlarımızla da yapardık. Bunlar benim için gelecek yıllarda böyle yaratıcılığıma da hani katkıda bulundu diyebilirim.
Size de geçti mi bu beceri?
Ee, kesinlikle ondan ilham aldım ve e, ne kadar önemli olduğunu.
Aldınız mı marangozluğu?
Hatta bugün bile o talaşın kokusunu hatırlıyorum bazen. Küçük e, tabii yerde yokluklarla büyüyorsunuz ama bir takım fırsatlar da aslında gelecekte ne tip bir fırsatların da olabileceğini görüyorsunuz. Çok yol kat etmeniz gerekiyor, onu biliyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla yol kat etmek için de hayalim iyi bir yerde okumak. Hani ilkokul, ortaokul değil, en azından lisede daha iyi bir yerde nasıl okuyabilirim? İşte oradan İstanbul'a gidip daha iyi bir iş nasıl bulabilirim diye böyle hayal kurmaya başlamıştım.
Babam da matematik öğretmeniydi. Matematiğim de çok iyiydi. İşte o da o dönemin siyaset koşullarından dolayı çok fazla dışarıda görevlerde bulundu. Bolu dışında, çeşitli illerde. En son tabii siyasetin biraz düzelmesiyle Bolu'ya tayinini istemişti. Tabii daha sonra anladık, bizi okutmak için istemiş.
Hı.
Sonra Bolu'ya gittik. Liseyi Bolu'da okudum. Dolayısıyla doğru dürüst bir eğitim alabildim. Oradan da ODTÜ'de, Bolu Lisesi'nde okumamda ODTÜ'yü kazanmama vesile oldu diyebilirim.
Süper. Yani babanız aslında sizin için bir gelecek inşa etmeye başlamış siz farkında olmadan.
Kesinlikle benim için de bir dönüm noktası oldu hayatım için.
Çok önemli. Üniversite ve okul yıllarınızda karşılaştığınız zorluklar nelerdi peki? Yani bu deneyimler sizi bugünkü pozisyonunuza nasıl etkiledi, nasıl hazırladı?
Tabii zorluklardan gelince bazı şeylerin değerini daha iyi anlıyor insan. O dönemde üniversiteyi kazandım ben. Onu da anlatayım. O da başka bir dönüm noktasıdır. Aslında hep matematik odaklı çalıştım lisede. Matematiğim de çok iyi demiştim.
Hı hı.
Ve mühendisliği kazandım ODTÜ'de.
Hı hı.
Daha sonra yurda girdim. Yurttaki arkadaşlarımı gördüm. Onlardan çoğu İdari Bilimler Fakültesinde okuyorlardı.
Hı.
Ekonomi işletme dalında. Ve ben de değerlendirdim bir süre sonra ve mühendisliğin aslında bana göre olmadığını öğrendim. Hem sosyallik anlamında hem gelecekte yapacağım iş anlamında. Aslında tekrar bir değerlendirme yapınca ya devam edecektim üniversiteye mühendislik olarak veya bırakmam gerekiyordu. Ben de ani bir karar aldım ve mühendisliği bırakıp tekrar Bolu'ya geri döndüm ve dershaneye başladım tekrar.
Aa, birinci senede mi oluyor bu?
Bir yıl, evet. Hazırlığı okudum aslında. Birinci sınıfa başlamıştım.
Hı hı.
Çünkü hazırlıkta teyzemin yanında kalıyordum. Birinci sınıfta yurda geldim ve yurttaki arkadaşlarla tanışınca aslında kıyaslama imkanım oldu. Mühendislik, işte ekonomiden arkadaşlar, işletmeden arkadaşlar ve
Hı hı. Ve yatay geçişte yapamıyorsunuz herhalde orada. Bir...
mühendislikten idari bilimler tarafına olmuyor. Hani mühendislik içinde olabilir ama fakülteler arasında olamadığı için ani bir karar aldım ve Kasım ayında bıraktım.
Ha. Hı hı.
Kaydımı dondurdum. Hem okul kaydımı dondurdum hem de yurt kaydımı dondurdum ve Bolu'ya geri döndüm. Dershaneye gittim. Tabii ekonomi odaklı, işletme odaklı çalıştım ve ODTÜ ekonomiyi kazandım.
Vay, tam bir başarı hikayesi yazmışsınız aslında.
Çünkü insanın, şunu düşünüyorum, hani insanın işini sevmesi lazım. İleride sevmediğim bir işi yapmaktansa orada başarısız olmak da var. Başarılı olmak zorundaydım.
Hani geldiğim yeri çok iyi biliyorum ve hayalimi biliyorum ve hani bugün de başarılıyım diye düşünürsem bunların çok fazla etkisi var. Hem işte babamın karar vermesi benim için.
Hı hı. Hı hı.
İkinci kararı da ben kendim aldım.
Evet.
E, dolayısıyla hani çalıştığınız işin de sizi heyecanlandırması lazım. İşte kalktığınız zaman işe gitme heyecanının olması lazım. Dolayısıyla sevdiğiniz bir iş yapmanız çok önemli.
Evet, farkındalığınız yüksekmiş yani küçük yaşta olmanıza rağmen. Peki o zaman biraz iş hayatından bahsedelim. İş hayatınıza Ata Yatırım'da başladınız ve T A B'da devam ettiniz. Bu süreçte neler öğrendiniz, neler deneyimlediniz, nasıl bir geçiş oldu aslında birazcık onu da merak ediyoruz. Grup içinde farklı farklı sektörlerde bulundunuz.
Evet. Üniversiteyi bitirdikten sonra İstanbul'a geldim. Bir yıllık bir denetim şirketi tecrübem var. Sonra bir yıllık bir bankacılık tecrübem var. Daha sonra askere gittim.
Hı hı.
Dönüşte Ata Yatırım'dan teklif gelmişti. Birkaç yere başvurmuştum asker dönüşü için. Ata Yatırım'ın teklifini kabul ettim. Ve eski ismiyle Ata Menkul Kıymetler bin dokuz yüz doksan beş.
Kaç senesi?
Ata Menkul Kıymetler şimdi iki ismi Ata Yatırım'da başladım.
Hı hı.
Sonra dört yıl sonra
Ne olarak başlamıştınız?
denetim müdür yardımcısı olarak başladım denetim bölümünde.
Hı.
doksan dokuz yılında Ata Holding kurulmaya başlamıştı o dönem. Bir teklif geldi yine denetim müdürü olarak Ata Holding'e geçer misiniz diye. Departmanlar yeni oluşturuluyordu. İşte muhasebe, finans, insan kaynakları, hukuk ve denetim bölümü kurulacaktı.
Hı hı.
Denetime geçtim. İki yıl kadar denetim yaptım çeşitli firmalarda, gıda firmalarında denetim yaptım. En son denetimi Tab Gıda'da yapıyorken iki bin, iki bin bir yılında Tab Gıda'da denetim yapıyorken oradan da yeni bir teklif, burada kalır mısın teklifi, denetimden finans direktörü olarak Tab Gıda'ya geçiş yaptım. O günden bugüne de Tab Gıda'da çalışıyorum. Toplam yirmi dokuz yıl olmuş grupta çalışan.
Vay. Evet, sizde bayağı bir şirket hafızası mevcut yani.
İstediğinizi sorabilirsiniz.
Ata Grubun çalışanlara verdiği önemi nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii Ata grubunu daha önceden de tanıyordum. Çok büyük bir grup. Güney Anadolu projesini yapan grup. Ertuğrul Bey'i zaten tanıyorduk. Erhan Bey'in, Korhan Bey'in isimlerini duyuyorduk. Dolayısıyla Ata grubunda başlamak istiyordum gerçekten. Böyle bir grubun bir üyesi olmak çok güzel olurdu. Sonra beni kabul ettiler. Göreve başladım. Ve gördüm ki insana değer veren, eğitime çok değer veren ve yaptığınız işin arkasında duran bir grup.
Hı hı.
Kendini geliştirme imkanınız çok fazla. İstediğiniz yapabilirsiniz. Yani yöneticiler bunu anlayabilen ve size destek olabilen kişiler. Ata grubu Ertuğrul Bey kurdu ama Erhan Bey, Korhan Bey, Tuna Hanım bu bayrağı çok ileriye taşıdılar. Bugünkü geldiğimiz noktadan da bunu görebiliyoruz. Ben başladıktan sonra bugüne bakıyorum, Ata grubu çok fazla büyüdü. Eğitime çok önem veriyor. Ben de bu dönem içinde Executive M B A'ye başladım Ata'da çalışırken.
Aa, hayırlı olsun.
Teşekkürler. Ata Holding'de çalışıyordum o zaman. Bana da destek oldu Ata.
Daha sonra sonraki yıllarda iki bin on üç yılında bu sefer Tab Gıda'daydım. Marketing Communication, pazarlama dalında yüksek lisans yaptım. Daha sonra da iki yıl sonra bitirdikten sonra işte doktoraya başla dediler üniversitede hocalar. Doktoraya başladım ama tabii çok fazla vakit bulamadım. Gitme imkanım olmadı. Derslerimi bitirdim. İnşallah vakit bulursam da işte tezimi verip doktora çalışmalarımı da tamamlayacağım.
Abi ben bilmiyordum bunu. Çok güzel. Yani kendinizi hep eğitime adamışsınız. Devam etmiş yani bu yolculuk.
Evet, tabii kendiniz adıyorsunuz ama bir taraftan da şirketin bunun arkasında durması lazım.
Hı hı.
Desteklemesi lazım. Çünkü ciddi vakit harcıyorsunuz. Ama şunu da düşünüyorum. Orada öğrendiklerim bana çok şey kattı. Şirkete de inşallah faydası olmuştur diye düşünüyorum.
Hı hı. Teşekkürler. Peki o zaman biraz şu anki durumunuzdan bahsedelim isterseniz. Bir co-C E O'luk modelinde yer alıyorsunuz. Bu modeli biraz açıklayabilir misiniz? Nasıl, siz şimdi bunu first hand yaşıyorsunuz. Bu nasıl bir deneyim?
Şimdi co-C E O modeli dünyada uygulanan bir model. Hatta bir ara çok trend oldu. Şimdi burada tabii uzmanlıklarınız çok önemli. Herkese uzmanlıkları alanında karar verme yetkisi veren bir model. Ve bu modeli de aslında uygularken yanınızdaki diğer co-C E O'ların da fikrini alaraktan aslında denetlenerek bazı kararları alıyorsunuz.
Hı hı.
Bu güzel bir şey. Bir icra kurulu. Bu kararlar alınırken yani bir araya geliniyor ve tabii ki sizin uzmanlığınız olabilir ama dışarıdan da bir gözün bunları denetlemesi çok güzel bir şey.
Hı hı.
Biz Temmuz ayında bu modeli uygulamaya başladık ve şu ana kadar çok verim aldığımızı düşünüyorum. Hani bu modeli daha farklı şekilde nasıl geliştirebiliriz? Daha katma değer sağlayacak şekilde nasıl yapabiliriz? Daha karar mekanizmasını kuvvetlendirici, işte daha esnek bir hale nasıl getirebiliriz? Ve bunu modeli alt tarafa da nasıl yayabiliriz? Bunları da düşünüyoruz.
Bu kültür de çok etkiliyor. Çünkü yöneticilerin aslında beraber hareket ediyor olması, o kolektif wisdom'ı aslında aşağı doğru da yayıyor oluyorsunuz.
Evet.
Yani bir kültür değişimine de sebebiyet veriyor.
Kesinlikle. Daha yolun başındayız diyeyim.
Ve bunu as- <laughs>
Yapmamız gereken çok şey var. Bu verimi artırıyor ve şirkete daha çok katma değer sağlıyor. Bunu gördük. Geliştirmek için de çabalıyoruz.
Çünkü şu anda mesela iki tane şirketimiz daha co-C E O'luk modelini yapıyor. Hatta birkaç, ikiden fazla da olabilir. Yani Ata grubu içerisinde. Ama Tab Gıda bunu üç kişi olarak yapan ilk şirket.
Evet.
Burada bir farklılığınız var yani sizin.
Tabii Tab Gıda biraz daha organizasyon olarak büyük saha yapısına da sahip.
Hı hı.
Biz bin altı yüzün üzerinde restorana sahibiz. Dolayısıyla ekstradan saha yönetimi çok önem taşıyor. Dolayısıyla tamamen sahadan sorumlu da bir e, co-C E O arkadaşımız var. E, diğer co-C E O arkadaşımız pazarlama ve stratejiden sorumlu. Ben de finans, yatırımcı ilişkilerinden sorumlu olarak görev alıyorum.
Peki, teşekkür ederim. İş hayatında başarılı olmak isteyen genç profesyonellere ne gibi tavsiyeleriniz var?
Kendi deneyimlerinizden yola çıkarak onlara nasıl bir rehberlik yapabilirsiniz?
Valla işte her şey Ertuğrul Bey'in dediği gibi bir hayalle başlıyor. Bir hedef koymanız lazım.
Hı hı.
Ve bu hedefe ulaşmak için de sürekli kendinizi geliştirmeniz lazım. İnsan hani kendi eğitiminden kendisi sorumlu oluyor. İnsan kaynaklarından tabii ki her türlü desteği alıyoruz ama hiç kimse sizin nereye gideceğinizi bilmiyor. Siz önce bunu bir doğru tespit etmeniz lazım. Kendiniz gibi olmanız lazım. İşte şeffaf olmanız lazım insanlara. Dürüst olmanız lazım. Yöneticilerinizle üst, ast ilişkisini çok böyle sağlıklı, dengeli kurmanız lazım. Tabii cesaret olması lazım. Hata yapmaktan korkmamanız lazım. Üstüne gitmeniz lazım. Hepimiz hata yapıyoruz. Bundan sonra da yapacağız. Onun için korkmamak lazım. Ama dediğim gibi düşüncelerinizi ifade etmeniz lazım. Yoksa birileriyle paylaşmadan bazen sizin alanınız dışında dışına da çıkıp kararı, hani bütünsel kararlar almak zorundasınız. Dolayısıyla tüm yöneticileri de işin içine alarak şeffaf bir yönetim anlayışıyla kararlarınızı almanız lazım. Çünkü uygulamanız kolay olur.
Hı hı.
Öbür türlü karar aldıktan sonra karşınıza bir sürü engeller çıkabilir. Uygulamada zorluk çekebilirsiniz. Tabii ailenize vakit harcamanız lazım. Çünkü ev, iş ortamı aslında belli bir dönemden sonra iç içe geçebiliyor.
Hı, denge çok önemli burada.
Dengeyi çok iyi kurmak lazım. Tabii hobilerinizin de olması sizin iş stresinizi biraz azaltabilir.
Sizde nedir şu anda ele aldığınız hobileriniz var mı?
Ben müzikle ilgileniyorum uzun süredir.
Hı hı.
Hatta bazı projelerde yer aldım. Bir tanesi çok bilinen Doğa İçin Çal projesinde yer aldım.
Hmm.
Bu, yani bunlar e, iş hayatı dışında insanı motive eden faktörler. Orada da başarılı olduğunuz zaman bu iş hayatınıza, ev hayatınıza da bir şekilde yansıyor.
Belki bizim biliyorsunuz holding tarafında kulüplerimiz var. Orada bir kulüp başlatabilirsiniz Özgür Bey'e.
Belki bir müzik kulübü, neden olmasın?
Olabilir.
Burada imzaları atalım.
Süper. Eklemek istediğiniz bir şey var mı burada?
Yani bir de hani zamanı iyi yönetmek lazım.
Hı hı.
Planlama yapmak lazım. Aslında çok fazla vaktimiz var hepimizin.
Hı hı.
Planlama yapmadığımız için vakti boşa geçiriyoruz diye düşünüyorum. Ben her zaman hani vaktimi nasıl değerlendiririm? İşte okullara gitmem, hiç boş bırakmadım kendime.
Hı hı.
İşte S M M belgesi aldım, master yaptım, bir daha yaptım.
Hı hı.
Arkasından işte bahsettiğim gibi doktora, müzik çalışmaları. Yani vakit var aslında. Bunları planlarsanız bir sorun çıkmıyor.
Evet. Erken kalkıyorsunuz herhalde.
Erken yedi gibi genelde evden çıkıyorum diyeyim.
Aha, harika.
Çocukların da katkısı var. Çünkü çocuklar da altıda kalktığı için hep beraber kalkıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Mecburen ben de yedi, yedi buçuk arası genelde çıkarım. Erken işte olurum.
Aa, çok güzel. Ben e, çok şey aldım bu sohbetten. Peki son sorumuza gelelim o zaman.
Buyurun.
Podcast'imiz ile özdeşleşen bir konu olan hayaller diyelim.
Biliyorum konuştuk hayalleri ama sizin şu anda ya da geçmişte peşinizde, peşinden gittiğiniz hayaliniz ne, nedir? Ne olarak tanımlarsınız? Aslında birçok şeye dokunduk burada. İşte üniversite olsun, kariyeriniz olsun.
Dengeli bir biçimde diyeyim, aslında tüm hayatımda baş, hani birkaç konuda birinde tam başarılı olacağıma her konuda dengeli bir şekilde başarılı olmayı tercih ederim. Ve bundan da hani şöyle bahsedebilirim.
Ha, güzel.
Aile hayatı, iş hayatı ve sosyal hayat. Bu üçünü bir dengeli biçimde götürdüğümüz zaman bence hani huzurlu, konforlu bir hayat yakalayabiliriz.
Hı hı.
Huzur olduğu sürece de hani mutluluk arkasından gelebiliyor. İş hayatında da başarılı olduğumuzu düşünüyorum ekip olarak. TAB Gıda kurulduktan bugüne çok fazla restoran açtı, yatırımlar yaptı ve bir ekosistem yarattı. Şu anda dünyada global ölçekte bir şirket olabildik. Buralara geldiğimizi görmek çok sevindirici. Dünyada belirli bir sıralamamız var, sıralamada yerimiz var. Tabii ki hedefimiz burada kalmak değil, bunu ileri götürmek, liderliğe oynamak gibi de bir hedefimiz var gelecekte. Onun için mutluyum, gururluyum diyebilirim.
Evet, çok güzel bir başarılar elde ettiniz gerçekten. O zaman bir sonraki bölümümüzde sizinle olan belki de TAB Gıda'nın serüvenine daha derinlemesine girebilir. Yani sorularımı da sorabilirim orada.
Çok sevinirim. Memnuniyetle Ecen.
Süper. O zaman, e, bir sonraki bölümümüzde dinleyicilerimizle buluşmak üzere. Hoşça kalın.